17 Aralık 2022 Cumartesi sabahı saat 10.30 Mudanya Güzelyalı iskelesinden, sahilinden hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Güzelyalı iskelesindeyim, sahilindeyim, kayalıklardayım. Bir tane, farkında mısınız? 10.30 saat Cumartesi bugün bir tane balıkçı yok. Hiç kimse artık balık tutamıyor buradan. Umudu da kesmiş durumda. Şimdi size detayları göstereceğim birazdan. Kamerayı ters çevireyim. Evet, ben sabahtan beri kaşık atıyorum arkadaşlar. 7'den beri buradayım diyebilirim. 7'den beri tek bir vuruş yok. Hadi bende vuruş yok. Yani bir kişi yok. Artık herkes umudu kesmiş. Bugün cumartesi, hava güneşli. Yani iskele, sahil, hiçbir yerde balıkçı yok. Artık Mudanya Güzelyalı'da yani bence balık yok artık. Sabah geldik, hazırlığımızı yaptık. Oltamızı aldık. Takımları hazırladık ama birkaç tane de kaşık değiştirdim bu arada. Hani belki farklı olur diye. Hava da çok güzel ama hiçbir şey yok. Yani burada balık bitti galiba. Yani nedendir bilmiyorum ama çıkmıyor. En başta belki görürsünüz. Bir abi var. O da benimle birlikte geldi. Belki benden bir yarım saat önce gelmiştir. Yani geldiğimde daha henüz takımları ayarlıyordu. Yani o yemli atıyor, sülünezli atıyor. Dedim hani ne var ne yok, bir şey çıkmadı mı sende de? Hiçbir şey yok. Hiçbir vuruş bile yok. Yani birkaç tane tekne var. Bakın birkaç tane tekne. Şurada da bir yeni yat gibi bir şey geldi. En sondayım bu arada. Bu tellerin çevrildiği yerdeyim. Sabah en başa gitmiştim. Belki oradan hani İdo'nun oraya doğru atayım diye. Orada da hiçbir şey çıkmadı. Hiç vuruş da olmadı. Tekneler de dolanıp duruyor. Belki bir iki istavrit çıkaran olmuştur. Teknelerden o da. Yani sahilden, kıyıdan hiçbir şey yok. Durum çok kötü arkadaşlar. Burası bitik. Yani gelmek isteyen arkadaşlara duyurulur. Son durum budur. Hiçbir şey yok. Bilginize. Hayırlı günler. Herkese rast gelsin.